Böyle bir tedavi aldığı için, alacağı için çok mutluyum. Herkesten, bu işlere vesile olanlardan Allah razı olsun.
Kızım buradan ambulansla gitti. İşim var, çok mutluyum abi. İnşallah Ankara'dan yürüyerek yani gelmesini çok istiyorum abi.
Sen doldurma nasıl yiyor? Bak onu göster elinden. Hadi abi görsün doldurmayı.
Bak bak abisi bak.
Hadi kızım.
Bak dondurma yemiş bak.
Aferin kızıma. Öyle.
Dondurma yemiş be canım.
Bay bay yap, bay bay yap.
Gel gel. Abi çekeyim bak hadi.
Bay bay yap.
Bay bay hadi şimdi bay bay abiye.
Bay bay yap kızım.
Ha.
Aa, bay bay yap.
Başının altına da ufak bir yastık gibi bir şey verin.
Arka sabah hemen onu var şöyle. Baba yastığı var.
Ayağını uzat, ayağını uzat.
Uzat canım. Ha.
Ben buraya tutsam nasıl olur?
Ha. Aferin canıma benim.
Tamam kurtarıyor kurtarıyor kurtarıyor.